Ya kan susturacağız! Ya kan kusturacağız! Azerbaycan var olsun! İstemeyen kör olsun!
Büyük Türk milleti şan ve şerefle dolu köklü bir maziye ve binlerce yıllık geçmişin birikimiyle oluşturduğu yüksek bir medeniyete sahiptir. Hüküm sürdüğü coğrafyalarda bu medeniyetin eserlerini nakşetmiş, idare ettiği halkları refaha kavuşturmuştur. İhtişamı gönüller fetheden bu büyük millet kimseyi hakir görmediği gibi hiçbir zamanda kendisine yapılan alçak saldırıları sineye çekmemiştir. İşte bugün Güney Azerbaycan'da meydana gelen nümayişin ardındaki ruh bu tarihi anlayışın ta kendisidir. Haray haray men Türkem diyerek yeri göğü inleten soydaşlarımız artık herkes susacak, Türkler konuşacak yazılı pankartlarla biriken öfkelerini ortaya koymuşlardır. Tebriz, Urmiye, Zengan, Erdebil, Meşkin, Maraha, Hoy, Melik ve İran'ın başkenti Tahran büyük protestolara sahne olmaktadır. Bu nümayiş Güney Azerbaycan'ı aşmıştır. Soydaşlarımızın sesine ilk destek hemen yanı başlarından aynı rejime karşı var olma mücadelesi veren Kaşkay Türklerinden gelmiştir. Bugün Türk milletinin ve Türk milliyetçilerinin susmayan ve susturulmayan sesi olarak, ülkü ocakları olarak soydaşlarımızın sesine ses veriyor, haklı davalarında yalnız olmadıklarını haykırıyoruz. Türkiye'ye dil uzatanları karşı baş verip baş eğmeyen kavim kardeşlerimiz, ülkücü Türk gençliği sizlerledir ve her zaman da sizlerin yanında olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Azerbaycan var olsun! İstemeyen kör olsun! Bakü'de biz Ankara, biz hala Ankara! Ya kan susturacağız! Ya kan susturacağız!